Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videodayız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Frigya. Arkadaşlar Frigya'ya geldik. Şöyle çok güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Arada bir yerde mağaralar buluyorum arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim ki e, doğayı mahvetmişler. Tarihi eserleri mahvetmişler. E, içine yeni bir şehir gibi, kasaba gibi bir yer yapmışlar arkadaşlar. O yüzden hiç güzel değil arkadaşlar. Tarihi eseri bozmuşlar arkadaşlar. Adam az önce görmüştük. Adam dağın tepesine şey yapmış arkadaşlar. Ev yapmış yani. Evet arkadaşlar, şu an Aslan Kaya Tapınağı'ndayız. Evet, milattan önce yedinci yüzyılda yapılmış arkadaşlar. Şurada da gözüküyor gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle gözüküyor. Değişik ama hoş arkadaşlar. Evet. Biraz yaklaşalım. İlginç arkadaşlar. Bundan önce bir tane daha videom vardı arkadaşlar Frigya ile alakalı. Orada fotoğraflar vardı. Burada da şimdi size videoyu gösteriyorum. Orada bir tabela yazıyor. Bakalım ne yazıyor tabelada. Evet. Burada bir harita yazıyor arkadaşlar. Burada yazılar yazıyor. Milattan önce sekiz ila yedinci yüzyıllarda yapılmış. Bayağı büyük arkadaşlar. En ucu şurada. Arkadaşlar şu an Emme Gölü'ndeyiz. Şu an gördüğünüz gibi. Evet ama her yerde pislik arkadaşlar. Pet şişe şöyle gördüğünüz gibi. Her yerde pet şişe, laylon var. Ee, çok üzücü arkadaşlar. Doğayı mahvediyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an Emme Gölü'ndeyiz. Şu güzel görüntü var. Su biraz çekilmiş ama arkadaşlar. Ee, yani arkadaşlar böyle doğayı pisletiyoruz. Ee, artık pisletmeyi bırakalım. Çöp atmayalım. Çöp kutularına atalım çöplerimizi. Evet. Bayağı büyük bir alanda e, Emme Gölü. Güzel gözüküyor arkadaşlar. Beğendim. Evet arkadaşlar, arkamızda Arog filminin çekildiği yer var. Biz de zannediyorduk kocaman bir alanda yapıyorlar diye. Çok küçük bir alanda yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Bazıları da ata biniyor. Evet. Böyle gözüküyor. Arog filmi burada çekildi. Evet arkadaşlar, devam edelim. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Arog Nüfus yüz yazıyor. Tabi şaka amaçlı yapmışlar bunu. Evet, böyle bir tabela gördük. Arkamızda da Arog filminin işte çekildiği yerler, mağaralar. Gördüğünüz gibi. Belki daha sonra gireriz içeri. Sizi oraya çekerim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar devam edelim. Sonra görüşürüz.
Tamam, biz burada bekleyelim, gel.
Kaça bindiriyorsun?
on beş abi.
Kendin mi biniyorsun yoksa sen?
Kendin biniyorsun. Buna kendin biniyorsun.
Ne kadar? Nereye kadar?
Tur attırıp getiriyoruz. Saferimiz var. Saferi istiyorsan çocuklarla beraber
Evet. Ne kadar?
elli milyon. Buradan gidiyoruz.
Kaç dakika sürüyor?
yirmi yirmi beş dakika.
Şöyle çıkıyoruz. Gelin. Şöyle buyurun gelin. Şöyle gireyim. Evet, arada bir yerde de bazen delik oluyor. Mesela kocaman bir delik var. Gelin. Çok kırık. Evet. Yani arkadaşlar insanlar buraları mahvetmiş, her yere çöp yapmış, yazı yazmışlar. Eh, çok kötü arkadaşlar. Uy, delik var arkadaşlar burada. Ve şurada gördüğünüz gibi siyah. Bu da ateş yakmışlar. Ah, ah. Niye ateş yakıyorsunuz? Şöyle kül gibi olmuş. Şurada bir pet şişe falan atmışlar. Şurası simsiyah kül. Şurası işte böyle. Gelin arkadaşlar devam edelim. Şu gibi bakın arkadaşlar, şurası ne kadar pis. Şurada herkes çöp atmış buraya. Sanki çöp kovası. Şurada bir vida düşmüş.
Evet arkadaşlar çıktım. Oy arkadaşlar burada daha fazla ateş yapılmış. Simsiyah. Benim gelen arkadaşlar şurası simsiyah. Full, full kül arkadaşlar. Simsiyah yapmışlar. Eh, gördüğünüz gibi her yer ne olmuş böyle erimiş yani arkadaşlar. Her yer ateş olmuş arkadaşlar. Kül. Her yer öyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Frig Vadisi'nin en tepesine geldik. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet. Şöyle biraz önümüzü gösterelim arkadaşlar. Böyle kıvrım kıvrım yollar var. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bayrağımız orada. Bayağı bir tarihi evler, eski evler var burada. Artık yıkılacaklar neredeyse bunlar. Şurada da ev var. Şu an bir köyün içindeyiz.
Şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı bir tarihi evler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, az önce gösterdiğim gibi orada böyle ters yatmış bir aslan kafası var. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, burada aslan taş kaya mezarı var. Şurada iki aslan, şu ortadaki taşlar iki aslan böyle birbirine saldırıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. İkisi de birbirine böyle bakıyor. Öyle bir e, taş var arkadaşlar. E, bunun ismini de Aslan Taş Kaya Mezarı demişler arkadaşlar. E, güzel gözüküyor. Değişik arkadaşlar. Şöyle bu mesela bak göstereyim. Bayağı da büyük arkadaşlar. Ve geniş. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Başka ilginç şeyler görürsem size onları göstereceğim. Haydi devam.